Herkese selamlar. Ben Kuşcubaşı. Belki aranızdan beni Alfaloji'de yazmış olduğum yazılarımdan tanıyanlarınız vardır. Yazılarıma son vereli aslında 3 yıl kadar oluyor. Ama nihayetinde uzunca bir tatil ve kısaca bir emeklilikten sonra artık bu kadar yeter dedim ve yeniden aranıza dönmeye karar verdim. Champ Men gibi güzel ve profesyonel bir forumda beni davet edince tabii ki bunu kabul etmemek olmazdı. Eğer yazdığım yazıları okuyanlar varsa bilirler. Ama bilmeyenler için bir kez daha hadi tekrar edelim. Arkadaşlar benim alanım pick-up değil. Size harika flört tavsiyeleri vermemi beklemeyin. Bunu forumumuzda da bu kanalda da yapacak harika eğitmenlerimiz zaten var. Ama lütfen bunu bir bina gibi düşünün. Binanın ne tarzda olacağından, dekorundan, şeklinden vesaire hiçbir şey anlamam ama binanın temelinin nasıl atılacağını gayet iyi bilirim. Eğer ayağı yere sağlam basan bir erkek olmak istiyorsanız o halde temelinizi de sağlam inşa edeceksiniz beyler. Aksi takdirde ne kadar çok kız tavladığınızın, ne kadar havalı olduğunuzun zerre önemi yok. Kumdan kale misali tek dalgaya bakar çöküşünüz. İnşa ettiğiniz kaleler sağlam değil. Günü kurtarma peşindesiniz ya siz. Böyle devam ederseniz de öyle bir nokta gelecek ki değil günü kurtarmak, saniyeler bile elinizden kayıp gidecek. Gücün önemini anlayın artık. Bakın bu dünyayı da geçtim. Bu evrende her şey güç etrafında döner. Eğer bir tanrı inancın varsa tanrının bile bu evreni yaratmasının onun gücü sayesinde olduğunu bilirsin. Senin varlık sebebin bizzat gücün ta kendisidir. Hala daha o kızı tavlayayım, bu kızla gezeyim, şu kızla günümü gün edeyim derdindesin. Bak ben sana bunları yapma demiyorum ama yok oluyorsun ulan, yok oluyorsun. Bir ceylan aslan tarafından kovalanırken akşam ne yiyeceğini falan düşünmez. Önce aslandan kurtulmaya bakar. Ya sen temeli inşa ettin mi ki şimdi dekor hakkında düşünüyorsun? Sen yola çık, yol sana görünür der eskiler. Sen gücünü elde etmeye başladıkça, hayat karşısında emin oldukça, planın ve yordamın oldukça zaten o yol sana görünmeye başlayacak. Tarihteki güçlü kişilikleri getir mesela aklına. Bu insanların neredeyse hiçbiri acaba o kız benden hoşlanacak mı diye ezik ezik düşünmemiştir. Çünkü bilir ki evreni güç ile yaratan Tanrı o güçten insana da bahşetti. Ve güç her zaman ilgi çekicidir dostum. Her zaman. Tıpkı mıknatıs gibi. O kız benden hoşlanır mı diye düşünmez. O kızın zaten ondan hoşlanacağını bilir. Harekete bile geçmesine gerek yoktur hatta. Bak bu kadar ciddi. Fakat sen endişe ediyorsun çünkü sen emin değilsin. Hadi kabul et. Sen de biliyorsun bir şeylerin eksik olduğunu. İşte eksik olan o son parça nedir? Güçtür. Fakat güçten kastımın da çok zengin olmak olmadığını anla lütfen. Neandertal kılıklı, iki kelimeyi bir araya getiremeyen ve Habeş maymunundan hallice olan birçok zengin erkek görmüşsündür illaki toplumda. Bunlar da güç dediğimiz şeyin zerresi yoktur. O mağara ayısı bugün parayı bulmuştur ama emin ol ki yarın Bangladeş çingenesi gibi gezecektir ortalıkta. İrade Terbiyesi'nin yazarı Jules Payot bu konuda Araplara örnek verir mesela bak. Arapların İslamiyet'ten sonra İspanya'dan Orta Asya'ya değin fetihler yaptığından ama Bu fetihleri yarım yüzyıl bile ayakta tutamadan yıkılıp gittiklerinden bahseder. Güç neler yapıp ettiğinle alakalı değil fakat bunu elinde tutup tutamadığınla alakalıdır. Zirveye çıkmaya niyetlenen herkes emin ol ki ya bir şekilde çıkar ama o zirvede durmayı bilmiyorsan kaydırırlar ayağını. Ondan ötürü gücü öyle günümüzde her yerde mantar gibi türemiş köyden indim şehre magandaları ile bir tutma lütfen. Gücün estirdiği rüzgardan bile nemalanamazlar. Gücü hayatları boyunca da asla tadamayacaklar. Gücü elinde tutmak için önce ne istediğini bileceksin. Bu en önemli şarttır. Stoacı Lucius Seneca'nın da dediği gibi değerli dostum, rotası olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. Ama benim rotam var falan deme bana. Olmadığını biliyorum. Zengin olmak, daha çok kız tavlamak, iyi bir evde yaşamak gibi basit şeylere rota bile denemez. Tarih boyunca gücü tutan insanların hepsinin spesifik bir hedefleri, spesifik bir rotaları vardı. Sende bundan yoksa o halde harekete geçsen bile rüzgardaki yaprak gibi bir oraya bir buraya sürüklenir gidersin. Spesifik bir amacın olacak evvela. Spesifik bir amaç, net, detaylı ve yeri geldiğinde eski köye yeni adet getirmeye de hazır olacaksın. Bunları öyle YouTube'daki haydi koçum, yaparsın koçum gibi motivasyon videolarından da sanma. Bak sana burada ticarette, siyasette yıllarını geçirmiş, psikoloji ve felsefe ile ilgili ikisi İngilizce olmak üzere 4 farklı kitap yazmış ve yüzlerce öğrencisi olan, Türkiye'de ve Rusya'da kendi sektörünün ilki olan bir şirketin kurucusu olarak söylüyorum. Daha marketten iki ekmek almayı bile beceremeyip de Instagram'da, YouTube'da motivasyon sayfaları açıp millete caka satanlardan falan değilim ben. Ben yaptım ve yaptığım da ortada. Beni tanıyanlar da bunu gayet iyi biliyorlar ve aslında Champ Men'e davet edilişim de tam olarak bu yüzdendir. Bunları sana kendimi övmek için falan da söylemiyorum ha, yanlış anlama. Buna ihtiyacım yok zaten. Sadece kendimin de denemediği hiçbir şeyi sana tavsiye etmediğimi anlamanı istiyorum. Beni dinle ve dediklerimi uygula. Aksi takdirde <laughs> yahu bu kuşçubaşı da ne güzel konuşuyor be aga der geçersin. Teoride güzel ama pratikte olmadıktan sonra tüm bu anlattıklarım çöp olur gider. Şimdi tabii aslında burada detaya da girmedim. İlerleyen podcastlerde Quo Vadis yani nereye gidiyorsun sorusunu cevaplandıracağız seninle. Güce giden yolda rotanı nasıl belirleyeceğini, neler yapman gerektiğini konuşacağız. Sonuçta ne istediğini bilmek elbet ki güzeldir ama bunu nasıl yapacağını bilmedikten sonra ne fayda? Araçla bir yere gitmeyi istemek <laughs> ama araç sürmeyi bilmemek gibi bir şey bu. Aracı nasıl süreceğini ve nasıl kullanabileceğini, istediğin rotaya nasıl gidebileceğini bu podcastlerde öğretmeye çalışacağım sana. Bu kanal herkese açık. O yüzden burada herkesin öğrenmesini istediğim bilgileri sunacağım. Ama elbet ki herkese açmadığım bilgiler de var. Bunlar da Champ Men'in profesyonelliğine güvendiğim için ve gerçekten de gelişmek istiyorum diyen insanlar bu forumda aramıza katıldığı için bu forumda devamını anlatacağım. Bu podcast'i bir aslında tanışma podcast'i olarak da düşünebilirsin. O yüzden takipte kalmaya devam et ve foruma göz atmayı da unutma. Kendine iyi bak değerli dostum. Görüşmek üzere.